Evet sevgili Oğlak Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Bakalım bu hafta itibariyle Oğlak Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Bu arada yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepsi için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. <clears throat> Benim de kalbim sizlerle diyorum. <clears throat> Evet. Bakalım Oğlak Burcumuza. Evet Oğlak Burcu. Yani sana yüklenmiş sorumluluklar o kadar fazla ki. Ben bile şu an açtığımda yoruldum. Yani senden çok fazla beklentisi olan insanlar var. Aşırı derecede. Her tarafını sarmış bu insanlar. Yani senden ne istiyor? Sen de oturmuş onu düşünüyorsun. Yani bu kadar insan benden ne bekliyor? Yani bunların hiçbirini ben gerçekleştiremem ki diyorsun. Yani gerçekleştiririm ama çok yorgunum diyorsun. Yani hayır, şöyle örnek vereyim. Bir anneannesindir. Efendim toruna baksana falan böyle bir şey. Veya bir öğrencisindir. Efendim bu sınava gir ama dört tanesine daha gir mesela, böyle şeyler. Mesela bir eşsindir efendim. Ya bu şeyi tamam, yemeği yap, çamaşırları yıka. Ha bir de işe git, bir de şunu da yap falan. Yani böyle bin tane şey senden talep ediliyor sevgili Oğlak Burcu. Yani yorgunsun, bitkinsin, e, kafan çok yorulmuş vaziyette. Erkek Oğlak için de geçerli bu, bayan Oğlak Burcu için de geçerli. Üzerine çok fazla yük ve sorumluluklar atılmış. Yani bunu, bunu bilinçli yapıyorlar. Yani senin üstesinden her seferinde geldiğini biliyorlar ve özellikle ya bu bunu da yapar hani e, olsun ya hadi sen bunu yap şeklinde. Yani bir iş yerindesindir mesela. Orada gene yani ya işte evrakları da yaz, hadi girdileri de gir, e, kapıyı da kilitle, efendim şunu da yap, bunu da yap, her türlü şey sorumluluk senin üzerine yükleniyor sevgili Oğlak Burcu. Bekar olan, bekar olan Oğlak burçları. Tek bir kelimem var. Evleniyorsun. Yani e, net evlilik sembolün çıktı. Hani bunun artık ötesi berisi yok. Karşındaki senin kısmetin ve hani birbirinize bağlanmış gözüküyorsunuz ve bu yuva kuruluyor. Çok net kuruluyor. Sıkıntısız, hiçbir yani arada aracı yok, bir şey yok. Hani çok güzel bir kombin oluşturmuşsunuz. Ee, birebir yapıyorsunuz her şeyi. Hani ev hazırlanmış. Yani tam tekmil her şey gerçekleşiyor sevgili Oğlak. Yani şimdi bekar olan Oğlak Burcu için bak bunu görmem iyi oldu. Yani benim, ben de rahatladım şimdi. Çünkü öbür Oğlak burçlarında anormal bir sorumluluk, yani evli olanlarda bir sorumluluk yüklenme var.
Yük, daha doğrusu hani eşin değil, etraf sana yüklüyor yani. Evet, dediğim gibi bekar olan Oğlak Burcu çok çok güzel bir adımdasın. Harika günler geçiriyorsun şu aralar. Bu hani istişareleriniz, efendim bir araya gelmeleriniz daha da artacak. Daha da hoş sohbetler, daha güzel anılar oluşacak. Böyle güzel zamanlar seni bekliyor. Bekar olan Oğlak Burcu. Evli olanlar bizim suçumuz günahımız ne diyorlar? Şimdi şöyle, yani hayır demeyi bilmemeniz. Ee, çünkü siz sesinizi çıkarmadıkça bunun yani vallahi siz yani kapatmışlar sanki bir ortama. Hani kimisi iş yerine yani fazla mesai yaptırmış. Kimisi atıyorum e, ev hanımıysanız veya ev erkeği bütün şeyleri üstünüze yüklemiş. Artık ayaklarımı uzatayım da bir dinleneyim gibi bir şeydesiniz yani, onu söyleyeyim. Ama ilerleyen süreçlerde hani üstünüzdeki bu şeyi attıktan sonra e, üç ayrı yolunuz var. Bu yollarınız açık. Onu söyleyeyim. Güzel ve açık. Ve e, eşiyle birlikte çok güzel bir zaman geçirecek olan Oğlak Burcu var. Yani hani evli evlisin ama hani bir sanki evlilik yıl dönümü, balayı mı, e, isminde M harfi bulunan Oğlak Burcu. Böyle bir olayların var senin. Ve hani bir de resmi beklediğin bir haber gerçekleşiyor. Sevgili Oğlak Burcu. Bu ya yurt dışı e, efendim e, ya bir tapu. Hani böyle resmi bir e, olayın gerçekleşiyor. Hani bu haberi alınca da çok rahatlayacaksın, onu da söyleyeyim. Bunun dışında bir de böyle bir sihirli lamba var burada. Yani e, dilekleri gerçekleşen ama evlenmek üzere olan, evet bu bekar olan Oğlak Burcu yine. Bekar olan Oğlak Burçlarında bir şans var. Eş var, şans var. Böyle diğerinde de hani bir an önce silkinip eğer ayağa kalkarsan, bir an önce adım atarsan aydınlık yolların oluşuyor. Bu hani tatil, seyahat, feraha kavuşma, hani böyle bir olay var. Ama tabii bu seni bir şeylere zorunlu tutan insanlardan öncelikle kendini kurtarman lazım. Çünkü hala senin hani tepende gözüküyorlar. Yani hala evin içinde, tepende veya her gün atıyorum rutin bir şeye sokmuşlar seni. Yani ne diyeyim? Mesela her gün diyelim teyzesin, yeğenin geliyor. Teyze işte senin mantılar çok tuttu. Hadi her gün bana mantı yapsana, bunu satalım. Mesela örnek veriyorum yani. Veya torun bakıyorsundur. Her Allah'ın günü sana torununu getir. Yani buna baksana mesela. Böyle şeyler. Yani işin içinden çıkamıyorsun. İşin içinden çıkılacak gibi de yani bağlamış çünkü. Hani evet fedakarlık da sen hani yıpranıyorsun.
Bir de bir erkek seni öyle bir karartmış ki, yani bu eşin mi? Yani bir şeyler fısıldamış, karşında ya bir şeyler belli etmiş, bir şeyler söylemiş, ne bilmiyorum. E, aşırı derecede seni karartmış, yani sıkmış canını. Yani ya lafları çok keskin bu kişinin, abuk subuk konuşuyor. Yani e, bir anda senin ruhunu karartıyor. Bu insandan uzak durmanı tavsiye ediyorum. Bekar olanlar için değil. Bu evlilere bakıyoruz şu an. Evet, dediğim gibi evli olan e, Oğlak Burcu da eşiyle birlikte çok e, yani harika zamanlar geçirecek. Yani isminde dediğim gibi e, M, S olabilir harfi bulunan Oğlak Burcu. Ama diğer, yani bir tane Oğlak Burcu'nda da feci şekilde eziyet eden bir partner, yani eş gözüküyor. Yani karartıyor, her türlü şeyi söylüyor. E, ve senin kafanda soru işareti var. Ne yapmalıyım yani, hani bu işe nasıl bir çözüm bulmalıyım diye kara kara düşünüyorsun. Çünkü sana çıkış noktası bırakmıyor. Yani seni çıkmaza sürüklüyor bu insan. Yani eşin olan kişi büyük ihtimalle bu. Ee, bilmiyorum yani bunun çözümü bir müddet sonra, ama bu karartı geçiyor. Bir müddet sonra da çok dengesiz bir şekilde e, sanki bir Don Juan oluyor. Yani seni böyle efendim hayat yaşatıyor. Yani çift e, çift ruhlu sanki. Çok değişik bir insan. İşte onunla uyumlu olman mı gerekiyor bilemiyorum. Yani çok değişik, karmaşık bir şeyler var burada yani. Bir de e, uzakta, hane dışında bir hasta haberi. Yani uzun zamandan beri atıyorum yatıyordur, hastadır, yaşlıdır, bilemiyorum. Yani bu, böyle biriyle ilgili bir haber alacaksın. Yaşlı birisi bu. Hani sanki böyle bir e, köy evi, metruk alanlar, hani dağ bayır, böyle bir yerde bir yaş yatan yaşlı bir insan var. Hatta bu yaşlı insanla ilgili konuşmalar, istişareler başlamış başında. Yani işte şöyle yapalım, böyle yapalım, yani ne bileyim işte planlar, kurgular, böyle olaylar senin kulağına gelecek sevgili Oğlak Burcu. Evet. Ç harfi bulunan Oğlak Burcu. Yani giyinmişsin, süslenmişsin, saçlarını yaptırmışsın, efendim bir arkadaşın da var. O arkadaşını alıp bir etkinlik mi, bir kokteyl mi, böyle bu tarz bir yere doğru davet üzerine gitme durumu var. Bu belki bir düğün, bilemiyorum yani. Ama e, kısa bir yol ötesine e, bununla alakalı giyinip süslenip gidiyorsun. Bu şey de olabilir yani evli olanlar için bir gün, mesela bayanlar günü Toplantısı atıyorum bir kafeteryada oluyordur. Sen de oraya gidiyorsundur gibi. Ama çok ferahlayacaksın. Yani evin içinden çıkıp da bu ortamlara girmen seni bayağı bir ferahlatıyor. Hani bir müddet sonra hani e, kendini toparlayıp ferahlama sürecin bayağı böyle e, ötelenmiş gözüküyor bu yaşadığın olaylardan ötürü. Yani e, ama şu andan itibaren bunları fark edip kendini ferah çıkartırsan, yani bu seninle de ilgili. Ee, hani o insanın seni karartmasına izin verip vermemek mesela. Bunlar hep senin elinde olan şeyler. Evet sevgili Oğlak Burcu, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Bir güç oluşuyor hanenin içerisinde. Yani istediğin tek şey bu olmuş. Yeter artık, hani çok zayıf bir haldeydim. Çok sıkıntılar yaşadım. Artık güç istiyorum gibi bir isteğin olmuş. Burada bir aslan yatıyor hanenin ortasında. Evet, güçleniyorsun Oğlak Burcu. Ee, ve hani kariyer aşamalarını çıkan bir Oğlak Burcu var burada bir de kariyer yapan. İsminin baş harfi E olan Oğlak Burcu. Yani en tepeye, en zirveye çıkıyorsun. Hani bu bir iş yerindeysen eğer departman atlamak, efendim bölüm şefi olmak falan gibi şeyler. Yani çok güzel. Ve burada e, bir meblağ bekleyen, bekar olan Oğlak Burcu. Evlilik için bir meblağ bekliyorsun. Ü harfi var isminde. E, bu rakam da e, dokuz, üç bilmem ne şeklinde devam ediyor. E, ama başı dokuz, onu söyleyeyim. E, bu rakam geliyor, havalara uçuyorsun, ellerini kaldırıyorsun. Yaşasın en sonunda oldu diyorsun. Yani yüzükleri kapıp bu yüzüklerde takılıyor. Bu kadar da güzel yani. Bekar olan Oğlak Burcu. Yani çok güzel ve hızla haneye doğru hani diğerlerini çağırıyorsun vesaire. Hani aile büyükleri mi bunlar, kimler bilemiyorum. Bir kutlamalar, bir yüzük takmalar, yani böyle güzel anlar var. Evet, bir de böyle dağlık bir e, tatil yerimi, e, deniz de var. Yani hem dağ var hem deniz var. Yani bu tarz bir yere e, gitmeyi düşünen bir Oğlak Burcu var. Tatil amaçlı gibi gözüküyor. Daha çok e, bu tatil amaçlı yer yolun açık.
Bu yere gidiyorsun. Yani istediğin tek şey aslında ne para ne bilmem. Yani şöyle sonsuza kadar huzurlu olayım diye bir fikrim var. Yani huzurumu bozacak bir şey olmasın artık diyorsun yani. Kafanda o var. Hakikaten de öyle. Yani artık pek fazla bu aşamadan sonra sana pek artık hani huzurunu bozamayacaklar. Onu da söyleyeyim. Daha rahatlıyorsun. Kafanda çok fazla soru işareti var. Şu ne olacak, bu ne olacak? Yani bunları atman gerekiyor. Çünkü hani her şey hayatta zaten sıralı bir şekilde gerçekleşiyor ve hani senin merak ettiğin şeyler yavaş yavaş sana cevapları gelecek. E, sırasına göre cevapları gelecek, öyle söyleyeyim. Sen hani soruyorsun bu nasıl, peki bu böyle olacaksa şu şöyle nasıl olacak diye soruyorsun. E, bunların cevabı otomatik olarak karşına efendim Allah tarafından gelecek. Onu sana söyleyeyim. M harfli Oğlak Burcu. Havalara uçuyorsun sevinçten yani. Mutlu, mesut günler geliyor. Hiç sıkıntın yok. Ve hane içerisi o kadar aydınlanıyor ki e, hani aslan oturuyor dedim ya, gerçekten bir aslan oturuyor. Yani Oğlak Burcu e, güce, kuvvete kavuşuyor sevgili Oğlak Burçları. sekiz rakamı çok çıkıyor. Hani bu sekiz neyle alakalı onu bilemedim. E, sekiz gün sonra olabilir. Hani öyle yorumlayayım. Ya da iki yüzüğün, yani iki ayrı yüzüğün birleşmesi de olabilir. Hani halka şeklinde ya, o da olabilir. Evet sevgili Oğlak Burçları, kısa süreli haftalık kahve falı yorumum şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.